Selam arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Türk Hava Yolları hissesiyle alakalı kısa bir değerlendirmede bulunalım. Haftalık bir analiz yapalım. Şimdi Türk Hava Yolları hissesinde biliyorsunuz haftalık grafikte açtığımızda geçtiğimiz yıllarda, yani 2018 sonu 2019 başında zirve seviyelerinden yaptığı düzeltmeyle birlikte yaklaşık tabii 2 yıldan bile fazla oldu diyelim. Bu düşen kama içerisinde hareketlerini sürdürmüş ve en son bu bölgede Şubat ayında bir yukarı yönlü atak gerçekleştirerek 15 liralara kadar bir hareket söz konusu olmuştu. Ana trend bölgesinde baktığımızda düşüş trendinin artık sonlanma eğiliminde olduğunu, bu bölgede bir kırılım yaşadıktan sonra tekrar bir onay için çalışma yaptığını ve tekrar şöyle büyüterek göstermeye çalışalım. Bu bölgede bir formasyon oluşturarak tutunup tekrar 15-20 hattına doğru ilerleme hevesinde olduğunu düşünüyoruz. Evet, son dönemde biliyorsunuz 1,5 yıldır süren pandeminin etkisiyle birlikte bu bölgede aşırı şekilde bir takılma gerçekleşti. 2020'den beri bu bölgede ataklar yapıp geri çekilmeler içerisinde hareket eden hisse fiyatlaması şu an için üst tarafta yaptığı ikili tepe sonrasında diyelim geri çekilmesini yaparak düzeltme eğiliminde olduğunu bize net bir şekilde aslında ifade ediyor. <clears throat> Hemen bu bölgede yine oluşturduğu şu şekilde bir destek alanı var. Şurayı da şöyle çizmiş olalım. Net bir şekilde gözüksün yukarı trend için. Yani şu bölgeyi temizleyip temiz bir görüntü elde etmek için açarsak arkadaşlar şöyle bir üçgen kırılımı söz konusu. Bu üçgenin tekrar destek bölgesi olan aşağıya kırarsa, yani şu beyaz çizgiyi tekrar aşağı kırarsa bir alt beyaza doğru inme eğilimini gösterebilir. Fakat bu noktada artık yaz aylarının gelmesiyle pandemi eğiliminin, hastalığın azalması söz konusu olursa uçuşların rahatlayacağı ve turizmle alakalı uçuşlardaki artışların pozitif etki etme ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor şu an için piyasada. Neyse, biz bunları çoğu defa zaten ifade ettik. Türk Hava Yolları hissesinde sürekli anlattığımız gibi. Hemen ortalamalar bazında neler olduğuna bakalım haftalık periyotta. Hemen 233 seviyesinin altına bir sarkma söz konusu olduktan sonra hızlıca toplayan Nisan ayında hisse fiyatlaması Mayıs ayını da yukarı yönlü ataklarla geçirdi. En yüksek zirve olarak baktığımızda 13.70'li seviyeleri test eden hisse fiyatlaması 12.98'e kadar bir geri çekilme yaşadı diyelim son hafta.
Bu bölgede yakın destek olarak 5 haftalık EMA ortalamasının 12.98'de hisse fiyatlamasına destek olduğunu ve bu bölgede yatayda 4 tane 3 tane ortalamamız var. 12.98 ve 98'e yakın. Bir de arkadaşlar dipten başlatan trendi başladığında, yukarı yönlü hareketin başladığında işaretlediğimiz ağırlıklı hacim ortalaması var ki o da 12.72'de hisseye destek olmuş durumda. Bu noktada hissenin daha yukarı yönlü hareketlerini veya aşağı yönlü hareketlerini takip etmek isteyenler EMA ortalamalarını alt bölümde destek seviyeleri olarak kullanabilirler. Bu noktada 12.85, 12.77 ve 12.67 hisseleri hissenin yakın destek seviyeleri olarak haftalıkta takip edilebilir. Bu seviyelerin altında kapanışlar yapmaması gerekir hissenin. Özellikle 5 ve yakın olan 10 günlük 10 haftalık EMA ortalaması hisse fiyatlaması için önemli bir ortalama. Bu bölgede ayrıca 14 haftalık ortalamanın da üzerinde kalıyor olması hisse için önemli. Hull 100 seviyesi 12.44, 12.67 ve 13.28'de direnç olarak artık Hull 50 karşımıza çıkacak haftalık periyotta. Önümüzdeki haftalarda yukarı yönlü ataklar eğer gelirse 13.50 üzerinde bir haftalık kapanış gelmesi hisse için pozitif harekete sebep olabilir arkadaşlar. Yine baktığımızda haftalık periyotta günlükte bir düzeltme eğilimi işaret etse de haftalık periyotta hisse fiyatlamasının her iki RSI ve Wave Trend'de 0 hattı ve 50 hattının üzerinde tutunma mücadelesine dönüştüğünü görüyoruz. Geçtiğimiz haftanın hacimiyle birlikte satışların etkisiyle negatif bir oluşum görüntüsü hakim. Hemen bu bölgede şu şekilde yapalım. Günlük grafiği de açarak değerlendirmeye devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hull 14 altında bir kapanış serisi başlatan hisse fiyatlaması sert bir mumla aşağı doğru bizim EMA düzeltiyorum Hull 50 seviyesini test etti. Daha sonrasında üzerinde tutunamayınca bu ağırlıklı ortalama seviyesine doğru iki defa iğne atmış durumda. Bu noktada 12.81 seviyesinde bunun çalıştığını görüyoruz. Bu hisse için gerçekten bence önemli bir seviye. 12.81 seviyesinde tutunma eğiliminde olan hisse fiyatlamasının tekrar yukarı yönlü hareketleri için 13.24'teki Hull 50 seviyesinin üzerine atması gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Hemen bu bölgede şu şekilde arkadaşlar, pardon. RSI ve Wave Trend'in sat konumuna geçtiğini, düzeltme eğiliminde olduğunu da açıkça ifade edelim. Geri çekilmelerde Hull 100 günlük periyotta 12.49-44 seviyesine kadar geri çekilmeler gerçekleşebilir. Bu noktaları göz ardı etmemekte fayda var. Sonuçta bir aşağıda baktığımızda 11 liranın altında bir fiyatlamayla yukarıda 13.80'lere kadar düzeltiyorum 13.70'lere kadar ilerleyen bir fiyatın düzeltmesi hareketi söz konusu. Bu tabloda görebildiğimiz kadarıyla şöyle hemen kapatalım. EMA ortalamalarımızı açıp baktığımızda ise aşağı bölümde gördüğünüz gibi EMA serisinin hızlıca yukarı yönlü gittikten sonra 5 ve 10 günlük ortalamaların hisseyi bu noktada artık belli bir hızla gidince tutamadığını, EMA 21 seviyesinin üstünde kalma mücadelesi verdiğini görüyoruz. EMA 21'in altında kapanışlarda hisse fiyatlaması ekranın sağında bulunan bu ortalamaları arkadaşlar sırasıyla test etmeye çalışabilir. Bu noktaya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Aşağıda çünkü az önce belirttiğimiz gibi osilatörlerin sat sinyalleri ürettiğini sizler de görmüştünüz. Bu bölgede yukarı yönlü tepkiler verilerek aşağıda osilatörlerin soğuması sağlanabilir ve bu tepki süreçleri saatlik grafikte daha net şekilde takip edilebilir arkadaşlar. Hani tepkiden kazanç sağlama amacıyla buradaki hareketler takip edilebilir. Saatlik periyotta özellikle 5 ve 10 ortalamasının birbirini kesmesi yukarı yönlü ivme kazanıp EMA 21 seviyesi veya üstünde hangi seviye varsa EMA 55 olur, 144, 89, bunlar birbirine yakın 13-16'ya kadar bir hareketlenme söz konusu olabilir hisse fiyatlamasında. Yukarıda görüntüsel olarak baktığımızda bir W yapacak gibi bir görüntü var. Yani eğer bir W yapma ihtimali söz konusu olursa 13.50'ye kadar bir hareket yapmaya çalışacağını söyleyebiliriz. Saatlik periyotta gördüğünüz gibi RSI kendi ortalamasının üzerinde 50 bandına doğru ilerlemeye çalışıyor. Wave Trend al sinyali üretmiş durumda. Yine yatayda da olsa yukarı yönlü bir ivme kazanabilirse hacimsel olarak güç gelmesiyle beraber tekrar toparlama eğilimine girecektir. Bu bölgede özellikle sıfır hattının üzerine çıkabilirse hisse fiyatı daha da güçlenecektir diye söyleyebiliriz. Hemen ortalamaları da kapatıp bu bölgede haftalık pivot değerlerinin durumuna bir baktığımızda ikinci destek noktasında bulunduğunu görüyoruz. Aşağıda 12.88 seviyesi destek seviyesi olarak bulunuyor. 12.82 yine bizim ortalama ağırlık, hacim ağırlıklı ortalaması. Özellikle 12.82'nin baraj noktası olduğunu söyleyebiliriz. Bunun kırılmaması lazım. Bu bölge kırılırsa hisse fiyatlaması tekrar düzeltme eğiliminin içine girer. Ondan sonra ne olur diye soracak olursanız hemen basitçe onu da göstereyim arkadaşlar. Hem bu Bakın sabitlenmiş ağırlıklı hacim deniyor. Bunu şöyle en yüksek gördüğü fiyattan aşağıya doğru bıraktığınızda bu size yukarıdan aşağı oluşan mumların ortalamasını veriyor. Yani bu noktada şöyle baktığımızda bu düşen periyotta hisse fiyatlamasının yukarı yönlü hareketini pozitife çevirebilmesi için 13.20 seviyesinden sonra pozitife geçiyor. Yani düşen kısımdaki fiyat çarpı hacimlerin ortalaması 13.20 seviyelerinde, bu seviye hisse fiyatlamasında önemli rol oynadığını düşünüyorum. Yani hisse fiyatlaması yukarı yönlü bir trend oluşturacaksa etkin direnç bölgesi 13.20. Burada karşılaşabileceği satış eğer hacimsel olarak karşılanır ve üzerinde saatlik kapanışlar alabilirse hisse fiyatlaması kendisini haftalık pivot değerine doğru itecektir. Bu da şimdilik 13.45 seviyelerinde. <clears throat> Fakat önümüzdeki hafta tabii ki bu haftalık pivot değeri değişecek. Daha aşağı inmiş bir hal alacaktır. Biz şu andaki mevcut görüntüye göre anlatıyor ve ifade ediyoruz. Yine bu bölgede ortalamalarından bahsetmiştik. Hemen Hull sisteminde görüntüsünü bir alarak videoyu sonlandıralım. Pivot değerlerini de ifade etmiştik. Evet, gördüğünüz gibi iki değer arasında sıkışmış bir fiyatlama söz konusu. Hull 14 fiyatın altına girmiş durumda. 50-100 aynı noktada buluşmuşlar. Fiyat aynı noktada buluşmuş. Artık hisse fiyatlaması bu bölgede bir karar verecek arkadaşlar. Yani ikili dip görüntüsüyle birlikte ağırlıklı ortalamalar arasına sıkışmış bir fiyatlama söz konusu. Artık bu bölgede yukarı yönlü kırılım için hacimsel bir güç veya bir haber düşerse bir ivme kazanıp buradan yukarı yönlü gitmeye çalışacaktır. Aksi takdirde dediğimiz gibi 12.82 altında kapanışlarda günlük periyotta bahsetmiştik. Hull 100 sistemimizde biliyorsunuz Hull 100'ün önemini defalarca anlatıyorum. Geri çekilmelerde aşağıda 12.44 seviyelerine kadar çekilme ihtimali söz konusu olabilir. Görüntüsel olarak da baktığımızda aslında şu bölgede bir tobo görüntüsü yapma eğiliminde olduğunu da söyleyebiliriz şekilsel olarak. Zaman zaman biliyorsunuz bu konuda çizimler atarak ifade etmeye çalışıyorum. Şu bölgede gördüğünüz gibi bir sol omuz var. Şurada bir baş kısmı oluştu. Şimdi burada bir düzeltme yaparak tekrar bir sağ omuz yapıyor. Boyun hattını bakalım tekrar yoklayabilecek mi? Bu bölgedeki hareketi yakından takip etmekte fayda var. Dediğimiz gibi 12.81-82 hattı hisse fiyatlamasında önemli destek noktası olarak takip edilebilecek bir değer.
Konuyu veya Türk Hava Yolları hissesini diyeyim yakından takip edenler için bence önemli bir destek seviyesi olarak karşısında olacaktır. Evet arkadaşlar, Türk Hava Yolları hissesi için haftalık, günlük ve saatlik periyottaki durum analizi bu şekilde. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki hafta için ve yeni Haziran ayında güzel bir kazançlı bir ay geçirmeniz dileğiyle hepinize bol bereketli kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.